Come on yo, shake your papa. Shake your papa. Shake your papa. Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar hepiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet abi, bugün dünyanın en harika, en muazzam, en harikulade hareketlerini izleyeceğiz.
Yok ya. Allah Allah.
Arkadaşlar videonun başındayken videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. İzleyen o yüzde oranı koydun değil mi İbrahim? Koy. Yoksa ben koyuyorum biliyorsun.
Tabii efendim.
Onun dışında abi Instagram'da bir grup oluşturdum. Oradan elması kazanacak kişileri siz seçiyorsunuz. Siz de eğer seçmek isterseniz Instagram'dan profilimden bu gruba katılıp seçebilirsiniz. Ekstra olarak açıklamadaki sabitlenmiş yorumda bir çekiliş bıraktım. Oradan da katılabilirsiniz. Haydi başlayalım. Ananı satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka bu gerçek olamaz. Bir daha videonun başına bu imkansız bir şey. Bu ne abi? Oha! Oğlum Dige bombasıyla beraber tek atıyor. Yuh! Manyak! Yok kanka, gerçek değildir bu. Bunun ben gerçekçilik payına inanmıyorum. Dilan Polat'ın helal parası kazanması. Şaka. Dilan abla çok severek izliyoruz. Enerji. Onun satıyor. Abi bu Nolan zaten bozuk bence ya. Baksana lan. Düşman götüne. <laughs> Kanka o ne biçim hasar, yalvarırım. Bana söyle. Bana söyler misin? Yok. <laughs> Aşkım bak kimin videosu çıktı. Çok severek izlediğim birini. Lütfen gel bunu gör. Bizim abla. Ama bu gerçek değil ya. Shop kanka bu shop. Arkasındaki oyun farklı bak. Farklı oyun.
And I don't mean it metaphorically or rhetorically or poetically, radically or in any other fancy way. I'm straight up.
Kimse kardeşime beyz atamaz.
I'm
Bunun girişe baksa, birisi şu şekil girse tepkiniz ne olurdu? Yorumlara yazsanız abi lütfen. Lütfen yorumlara yaz. Sana birisi böyle girdi.
straight up.
Böyle, tam olarak böyle. Bir de tek attı. Orada 4-5 tane Layla var abi. Özel mod. Özel mod geç. Oğlum nasıl oyuncular var ya? İnanabiliyor musunuz ya?
Beni şaşırttın.
Ananın. Ananın. Yok kanka ya. Ne özel modu kanka ya. Ne özel modu kanka. Aynen. <laughs> Adam adamları keserek seviye atlıyor. Savage, Savage. Defense alone. Tek başına savunma. Vurdun W öldü. Güzel. Güzel. Tam zamanı. Güzelsin. WQ. Onun satayım. Bitmedi. Babanın gelişe bak. Para bizim pasif. Güzel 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 güzel. Ahan geldi benimki.
Ya kanka böyle oyuncular gerçek olamaz ya. Çok güzel oynuyorsun be. Döndüm base'e bir daha. Bazı kahramanlar pelerin takmaz. Bazı kahramanlar uçar. Uçan Fanny. O abi Fanny'lerle dolu bir video. Bu da öyle bir en iyi hareketler. Güzel hasar. Temiz oynamış ya. Çok temiz oynamış. Harika, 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 harika. Muazzam sol sak sol sol. Aha Andrew Tate çıkabilir. Dikkat. Onu satayım. Hasara bak. Dodge. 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 Andrew Tate. Evet. Döndün Leslie'yi kestin. Döndün Leslie'yi kestin. Onu satayım. Dodge. W. Dodge. Onu satayım. Oh, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi be. İbrahim görüyorsun değil mi nasıl adamlar var ya. Ejder'in oğlu. La tamam la he he tamam. Heh, tamam. Ne one hit build ha. He. He. Öyle diyorsun. Ya kanka ben bu videoların açıkçası normal yerde çekildiğini düşünmüyorum. Ya sizce bu hasar bu itemleri çıkınca çıkar mı abi? Yani 14 seviyesin adamlar, sen bir tane bile kule açamamışsın. Bak şuraya yakınlaştır. Kule açamamışsın şuradan. Ortadan bir tane kule açmışsın. İkinci kulenin yarıya kadar getirmişsin. 14 seviye olmuşsun. Bu itemlerin hepsini tamamlamışsın. 15 seviye olmadan full eşya olmuşsun.
Normal değil. Sizce normal mi abi? Kurgu videolar çekmeyin lan Endonezyalı, sizin götünüz. Bak bak. Beynim döndü. İyiydi be. Çok iyiydi be. Çok iyiydi be. My Little Pony. My Pet Shop mu yazıyordu? Bu videoyu izlemiştik galiba da bir daha izleyelim. Bu ne kanka mesela? Bu kahraman. Bugün bunu Ceren'le izledik. Videoda çektik ama siz bu videoları arda arda günler izlediğiniz için. Doğa rüzgarı bastı. Dur dur dur. Bunu mesela fark etmedik. Ölmüyor kanka ya. Hatta şöyle bir cümle kurmuştum orada. Kovalayanken kovalanan durumuna düşmüş. Çok garip garip abi. Sonraki video.
Americano. Quando se fa la luna, con te vene che vale più
Onun satayım. Harekete bak.
l'amore sotto la luna, con te vene che vale più I love you.
Kanka şuna şuna.
Papà
Normal mi şimdi bu adamın oyunu? Bu gibi badang oynamış birader adam. Bir daha izleyeceğim ya.
luna, con te vene che vale più I love you.
Bayağı iyi, bayağı iyi bu arada. Bak bak. Çok iyiydi abi ya. Bugün izlediğimiz bazı hareketler yalamalık yalamalık. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Aldos Yusuf. Öpüşün ortada. Buluşun öpüşün. Öpüşün barışın. Öpüşün barışın. <laughs> Harika, inanılmaz. Yanda öpüşseler Aldos'la Yusuf. Endonezyan şarkılar. Koş. Dönüp Melisa'yı kes.
Evet, güzel insanlar, gözlerinde hayat bulduklarım, kurt bakışlarım, Icardi vuruşlarım. <laughs> Aşkın olayı. Gel bir like atayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna, donuna, goncuğuna, donuna inerken falan filan pis burnunla Recep İvedik vuruşluğuma geldik. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki videoda yani yarın saat 17'de görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Falan filan Inter Milan hesabı.